Yani mesela o şimdi arada dalgaya gitmesin mesela.
Sibel Hanım'ın peşinden gittiğinde.
Siz 20.25'te eve varışınız, yani taksiden inişiniz gözüküyor. 20.38'de sizi Cemile Hanım arıyor. 20.39'da Sami Kırkuş'un WhatsApp'ı açılıyor.
Evet.
Yani son görülmesi 20.39.
Ondan sonra yok WhatsApp görüntüsü.
Yani arar aramaz demek ki tam o sırada siz Sami'nin de cep telefonundan onun WhatsApp'ını açmışsınız.
Ben onun desenini bilmiyordum ki WhatsApp'ını açsam Müge Hanım.
Sen
İnsan sevdiğinin
Kim açtı o zaman?
Bilmiyorum.
şifresini bilmez mi kıskandığı insanın,
O zaman eğer...
Ve telefon da yanımdaydı, gözümün önündeydi.
birbirini kıskanan insanın?
Kimse de açmadı.
Bir dakika. O zaman siz açmadıysanız 20.39'da da WhatsApp'ın son görülmesi varsa demek ki o zaman başka bir şey.
Kimse de elini sürmedi.
Demek ki 20.39'da o da sizin yanınızdaydı ve kendi WhatsApp'ına kendi girdi demektir o.
başka bir şey ne yaptırdı? Bu ellemedi, başka birine yaptı. Evet.
Ya.
Yok Müge Hanım.
Siz bilmiyorsanız şifresini 20.39'da da WhatsApp açıldıysa kim açacak?
Bilemem.
O açacak. Ama bilemem değil. Siz 19.55'te taksiye bindiğinizi söylüyorsunuz ya.
Onun WhatsApp'ında ne işim var? Niye açayım WhatsApp'ını Müge Hanım ben?
Tamam, o zaman siz açmadıysanız demek ki telefonunu kendisi açtı.
İşte WhatsApp'ını ben niye açayım? Kendisinde de yok, telefon bende.
Tamam. Siz açmadığınıza inanıyorum Sibel Hanımcığım.
Allah Allah.
Yani aynı şeyi konuşuyoruz. Siz açmadınız telefonu. Birisi de açmış ya. Siz açmadığınıza göre o açmış. O zaman 20.38'de Cemile Hanım sizi ararken 20.39'da da telefonu onun yanındaymış ve o açmış.
Ve Sami de senin evindeymiş o saatte o zaman.
O zaman öyle gözüküyor.
Hı, benim evimdeymiş. Ben de öldürdüm Sami'yi. Aldım götürdüm oraya
Allah'ım ya Rabbim
E tamam, kim açtı?
attırıverdim.
ya.
Teknik olarak Sibel Hanım öyle gözüküyor.
Ama
Öyle gözüküyor.
Teknik olarak bu böyle. Yani telefonun açıldığı teknik olarak o saatte belli. Yani buna itiraz etmenizin bir anlamı yok.
Buna itiraz etmiyorum Şevki Bey ama telefonu, WhatsApp'ını ben açmadım.
Bu bir teknik. Tamam,
Ben
kim açtı?
güzel.
incelemedim.
O zaman bu bize şu anlama gelir.
Ben yanıma koydum.
Bize şu anlama gelir. Benim için anlamı budur. Herkes için de budur. O telefonu siz açmadıysanız yanınızda demek ki Sami vardı. Sami kendi açtı.
Yani tabii ki.
Ya da Sami'nin şifresini bilen birisi vardı, o açtı.
Ama
Evet.
Başka da bunun bir izahı olamaz.
Ya açılmış yani sonuçta hayatım. Yani açılmış. Yani adam oradan demirlerden geçmiş ya mesela, düşmüş yani. Yapacak bir şey yok, düşmüş. Adamın da WhatsApp numarası en son 20.39'da olduğuna göre sen de 20.25'te taksiden paranı verip indiğine göre, uygulamaya göre öyle.
hani şöyle de diyebilirim bak, hani mesajlaşmalarına kıskançlık diyoruz ya. Hani kimle yazışıyor, kim ne diyor diye hani merak edip de mesajına bakayım diye mi açtım ben? Onu da yapmadım. Onu da yapmadım, onu da açmadım. Telefon, ikimizin telefonu böyle yerde, telefon yanımdaydı Müge Hanım.
Ama şifresini bilmiyorum dediniz.
Açsam açtım. Evet, merak ettim kimle yazışıyor, kimle konuşuyor diye bakarım en azından, değil
Evet, evet.
Niye merak etmedi?
mi?
Telefonu açamadım desenini bilmiyorum ki. Açamıyorum ki telefonu. Niye açayım bilmiyorum ki.
TikTok'ları kim sildi o zaman? Ya da bir takım
Efendim?
Akşamki TikTok'ları kim sildi?
görüntüleri, onlar da silinmiş.
O buluşmadan 10 gün önce içmiş böyle kahvede sarhoş bir şekilde hala o TikTok'ları vardı.
Teknik olarak.
Videoları vardı. O TikTok'lardan 2-3 tane videosunu ben sildim. Çünkü kahvede içerken sarhoş atmış TikTok'a, hoşuma gitmedi. Dedim sen TikTok kullanmayacaksın, sen video yapmayacaksın.
Asla sarhoş atmaz.
TikTok kullanmanın da bir
Var var.
Var mı?
şeyi var dedim. Yani böyle kendini
Var da iPhone'da değil.
Adabı var.
içerek, rezil ederek böyle TikTok kullanılmaz dedim. Ben yanımda o TikTok'ları videoları ben kendim sildim.
İçerek dediğin video benimle olan videosu. Kahvenin önünde kardeşimin, ben nargile içiyordum.
Bir de bizim videolarımızı silmiş. Ekstra benle eşimin olan
Hayır.
Benimle olan videosu
videoları.
Ölüm
Çünkü
bende de var hatta.
bile seni benden alamaz.
galerimiz bir olduğu için
Ne zaman silinmiş onlar?
Sen olmazsan bu can bana yaramaz.
kızım biliyor.
Bilmem ne şarkıyı koymuş. Ağlıyor böyle, ağlayan bir şekilde videosunu gördüm TikTok'ta, daha benzer, ona benzer 3-4 tane daha vardı. Dedim bunları kullanmayacaksın. Hatta sen hiç TikTok kullanmayacaksın. Canlı yayınlara hiç katılmayacaksın.
Çünkü eşinden kıskandığın için.
Çünkü ağlıyor sürekli, ağlıyor. Canlı yayını açıyor, ağlıyor sürekli.
Senin için ağlıyor.
Çünkü eşinden
Yani kendini rezil ediyor içerken.
O
kıskandığın için aşırı
Ne gerek var
rezil sensin çünkü niye biliyor
derecede.
rezilliğe dedim.
musun?
Ben sildim.
Benle fotoğraflarını görmemek için.
Ben. Bak bunu ben sildim, yaptım.
Evet.
Tam o gece de silindiğini iddia ediyor aile.
O gece ben telefonu elime almadım. Telefonu yere koydum ikimizin telefonuyla beraber. Merak edip de acaba kimle yazıştı, ne videosu var, bilmem neyi var deyip de elime almadım Müge Hanım.
Çantadan çıkar. İlkin çantadan çıkaramadıydı.
Tek abla oğlumun fotoğrafı var, şeyin fotoğrafı kalmış içinde.
Peki niye size şifresini söylemedi telefonu?
Söyledi. Bana şifresini söyledi.
Hah.
Ha.
Biraz önce bilmediğini söylemişti.
Küçük küçük böyle bilmem ne bir şey dedi. Ben kurcalamak
Yalan makinesi karı ya.
Yani
istemedim telefonu. Ama o benim telefonumu kurcalıyordu sürekli.
Karı yalan makinesi. Vallahi yalan.
ezberinizde
Helal
Desenini söyledi ama ben dedim gerek yok. Herkesin telefonu özeli, kendini ilgilendirir. Ben karışmam.
Giriyorsun da niye TikTok'unu siliyorsun o zaman ya?
şifreyi bilmediğinize göre
Kendisi açtı yanımda, açtı elime verdi.
Tamam 20.39'da o zaman.
biraz önce dediniz ki bazı şeylerini sildim. Nasıl açtığınızda sildim?
Kendisi verdi, açtı telefonu, yanımdaydı. Kendisi verdi, ben sildim.
Ha, siz yalnız değildiniz.
Efendim?
Beraberdiniz.
Beraberdik. Ondan 10 gün önceydi bu program. Yani bunu yaptığımızda saçma sapan böyle sarhoş bir şekilde şey da ben sildim. Ben sildim.
İzinler gelir.
Tamam peki bu 20.39'da, peki 20.30'daki
Yani tek başınıza telefonu kullanma bilginiz yok.
Yok.
WhatsApp'ın açılmasına ne diyorsunuz?
Evet.
Onu da ben yapmadım.
Yani 20.30'da kız 20.39'da o sizin anlattığınıza göre oraya düşmüş artık. E nasıl cep telefonu açıldı?
Bilmiyorum Müge Hanım.
Şeytanlar geldi açtı.
Gerçekten bilmiyorum.
Eşim şifresini var ya gizlemez. Hiç kimseden. Bundan da gizlememiştir, bu girmiştir. Eğer eşim yoksa yanında. Eğer eşim varsa eşim girmiştir.
Vallahi gizlemeseydi, hani fotoğraflarım varmış ya, gizlemeseydi bana söyleseydi ben senin bütün şeylerin fotoğraflarını silerdim.
Yo hiç de gizlemiyor. Eşimle hiç öyle bir kötü fotoğrafımız yok.
İçimde öyle bir his olsaydı, öyle bir duygu olsaydı.
Normal bir fotoğraflarımı senin için
Ama ben
İşte
almadığı için
kimsenin,
yok öyle bir duygu işte.
sildirdin onları.
hayır, ben kimsenin özeline karışamam
Sibel öyle bir duygun yok.
Hayır.
Müge Hanım. O da onun karısı.
Bekle.
Niye sileyim? Bana ne fotoğraflarından, videolarından, bana ne?
İçin almadı. Bak ondan bütün hepsini sildin.
Ben tenezzül dahi etmedim, silmedim de.
Eski haline niye danışmıyor?
Ya lütfen bak, bir tane mesaj var, yayınlatmak istemiyorum lütfen.
Kendisi silmek istedi, yapma dedim, silme.
Sen söyleme, hayır.
Ben niye sileyim?
Söyleme dedi, bırak.
Neden sileyim ben?
Hayır söyleme, bırak.
Evinde fotoğraf mı daha var?
Ben istemiyorum.
Fotoğraflarını sil desem boşan derim, boşan.
Ama benim istiyordu.
Niye sileyim ben fotoğraflarını Müge Hanım, bana ne?
Hayır ablacığım istiyormuş benim boşanmamı eşime. Benden uçuru bu neler demiş.
Bana ne?
Bak her şeyi dökmek istiyorum buna.
Ama o hep müdahale ederdi, benim fotoğraflarımı silerdi. Ben de TikTok kullanıyordum. Benim bütün videolarımı o kendisi sildi.
Patlayacağım şimdi vallahi anlatacağım hepsini.
Yani çocukların var.
O sildi.
Hayır.
Çocuklarım var. Sessiz ol diyorum sen.
O terbiyesizlikleri sen
Şimdi vallahi yani çok söyleyecek
Sorular.
yaptın değil mi?
şeyim var. Ben anlamıyorum yani.
O fotoğraflardan kendini hemşedemedin.
Şimdi ya mantıklı bir saniye dur.
Ben bir tane daha fotoğrafını silmedim.
Vallahi anlamıyorum.
Vallahi silmedim.
Mantıklı bir şey söylemiyorsun.
Billahi silmedim Müge Hanım.
Düştü diyorsun. O saatte düştü diyorsun. 20.39'a bakıyoruz ben açmadım diyorsun. Telefon senin evinde gözüküyor.
Açmadım. Niye kendi kendime iftira atayım ben ya?
Ya ben mi senin evine geldim de açtım o telefonu?
Açmadım. Ben açmadım.
E tamam, kendi kendine nasıl açıldı?
Allah Allah. Bilmiyorum Müge Hanım, bilmiyorum. Kendi kendine niye açıldı onu da bilmiyorum.
O zaman kız kardeşini açtırdın ya da kızına açtırdın ya da oradaki birini açtırdın. Kime açtırdın abla Allah rızası için ya? Ya mantıklı bir şey söyle de ben de buradan kalkıp gideyim ya.
Sana mantıklı bir şey söylüyorum. Diyorum ki bak ben onun telefonu elime alıp da desenini kurcalayıp da açmadım. Ve ben onun desenini bilmiyorum.
O zaman 20.39'da polis mi geldi evine senin?
E biliyorsun ya.
Hayır.
E hani?
Efendim?
Söylemiş ya işte, biliyorsun.
Hayır, elime telefonu vermeden, ölmeden 10 gün önce, 15 gün önce falan bu TikTok'lara attı ya videoyu.
Allah'ım 10-15'e çıktı.
E tamam biliyorsun işte.
O kendisi açtı da verdi bana. Ben ver telefonu aç desenini dedi.
E dedin ya böyle L gibi deseni vardı diye bize de anlattın ne?
Dedi bir, yani küçükle mi büyükle mi bilmiyorum, söyledi bana ama ben kendin aç.
Ya canım bir büyüğüne bakarsın, bir küçüğüne bakarsın, ne çıkarsın?
Kendin aç dedim, bana öyle ver telefonu.
Bu demiştir.
Ya ben de şunu anlamıyorum kardeşim. Şimdi yanında bir adam var manyak, yolda yürürken seni kıskanıyor.
Hiç.
Ondan sonra cep telefonu bende kalmış. Ben de onun cep telefonunun dibine kadar bakarım o zaman.
Ben bakmadım Müge Hanım, bakmam da herkesin özeli kendini ilgilendirir.
Bu
Bana ne onun
Ya
E
demiştir bir bak.
telefonundan.
birbirini kıskanan insan neden bakmıyor?
niye o zaman yolda yürümenin özeli de seni ilgilendirir. Adam sana nasıl yolda yürürken seni kıskanır yani?
O bakardı telefonla, benim telefonuma bakardı.
Ya siz benim anladığım kadarıyla siz bu adamın kıskanmasından bir haz duyuyorsunuz. Mesela bu benim için hakaret ama siz bir haz duyuyorsunuz.
Hoşlanıyorum.
Ya geçen gün gerçekten sevgilim de aynı şeyi söyledi. Dedim ya, yani beni kocam kıskanmaz dedi. Dedi ki niye öyle söylüyorsun? Sevmiyorum seni diye düşünecekler. Dedim ki ben onu söylemiyorum. O yani ben onu kıskanacak bir alan açmam ki beni kıskansın. Ben kıskanacak bir alan açmadığım zaman da kıskanılıyorsam eğer, demek ki onda bir psikolojik problem var. Ben çok rahatsız olurum mesela böyle kıskanç tipli insanlardan. Kadın erkek fark etmez. Ben hayatımda da istemem kıskanan birisi. Ay onun ayakkabısı bunu bilmem nesi. Ama şimdi bu kadın erkek ilişkisinde bir erkeğin bir kadını böyle kıskanması son derece rahatsızlık verici. Bir de tehlikeli bir durum yani bu. Hani yani o zaman demek ki bunda bir septik bir durum var. Hani her şeyden kıskan. Niye bir adam karısını kıskanır ki? Niye bir adam sevgilisini kıskanır ki? Sensiz nefes alamıyorum diyen bir adam niye sizi kıskansın ki?
Neden intihar etsin?
Ha niye ya da sizin alsın cep telefonunuzu kurcalasın yani? Hangi erkek karısını alıyor da cep telefonunu dırt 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 kurcalıyor? Yani ayıp bir şey yani. Ben mesela öyle bir şey görsem derim ki hayrola.
Erkekler yapmaz onu. Çünkü erkeklerin bilmiyorum belki yaratılış özelliğinden başka bir özgüvenleri de var yani bu konuda. Belki de ya da biz kadınlar onlara çok sevdiğimizi hissettiriyoruz. Belki de öyle. Ama mesela sizin yaşınızdaki bir kadın hoşuna gidiyor mu yani? Evet, denetlenmek.
Bilmiyorum Müge Hanım.
Vallahi bilmiyorum, bana çok ergen şey geliyor yani. Ben öyle denetlenemem yani.
Ama bir kanıtlama ihtiyacı hissediyorsanız ilişkinizde o zaman dersiniz ki al telefonuma bak. Ya da bakmasına izin verirsiniz.
Ben izin veriyordum zaten.
Hani karşı tarafa bir şeyler kanıtlama ihtiyacı içinde olduğunuz bir durumunuz varsa.
Sürekli benim telefonum onun elindeydi. Sehpanın üzerindeydi. Ben hiç alıp da telefonu cebime sokmazdım.
Ben öyle
Yani.
Ama ben alıp da onun telefonunu yani kurcalamazdım, bakmazdım.
yorumlarım.
O sürekli benim telefonuma bakardı.
Niye gücüne gitti de TikTok'larını siliyorsun?
Niye siz de bak, siz de bakın o zaman.
Niye alkol aldı diye siliyorsun o zaman?
Efendim?
Siz de bakın.
Demek ki
Bekle, bekle.
Telefon eline almazdı ki niye bakayım ben?
karıştırmışsın sen her şeyi.
Telefonu yanında, sürekli yanında, hiç telefon çalmazdı, bakmazdı da.
Tamam.
O bakmıyor,
Çünkü sen...
Demek ki demek ki o hiç telefonunu eline almıyor.
ben niye bakayım?
Siz hiçbir şüphe duymuyorsunuz ve onun telefonunu kurcalamıyorsunuz. O sizin telefonunuzu kurcaladığına göre demek ki sizin elinizde sürekli telefon. O da ona kıskanıp bakıyor.
Ben de elime almazdım telefonu. Bakardı o. Sevmediği şeyler oldu mu, videolar oldu mu? Mesela TikTok'ta o gün hep benim videolarımı kendisi sildi. Ve 5 dakika dururdu elinde, bırakırdı.
Ama zaten TikTok'a giriyorsanız sonuçta karşı taraf demek ki bundan
Çünkü de saatlerce elinde duracak bir telefon
Ben anlayamadım.
hoşnut değil demek.
Benim kafam yandı yani buna.
değil yani.
Ben anlamadım valla.
Yani.
Yani
Hayır, bu karşı tarafın bir hoşnutsuzluğunu gösteren, sonuçta bir güvensizliğini gösteren bir davranış. Hele ki sizin bir takım videolarınızı silecek kadar sizin davranışlarınıza müdahale ediyorsa sizden bir hoşnutsuzluğu var demektir. Ya ben öyle yorumlarım.
Ya onun hoşuna gitmediği şeyler oldu, sildiği zaman ben hayır silme, yapma, etmem mi diyeyim? Silsin.
Ama bu biraz onur kırıcı bir şey değil mi?
Karışmazdım ben hiç. Yani hiç müdahale etmezdim. Alırdı, silerdi, ne yaparsa yapardı telefonu.
işte o yüzden de adam işte hayatlarımı senin altına seriyorum falan diyor. Ne dedim, ne münasebet sileceksin derim ben ya. Ben onu çekmişim yani, ne münasebet yani. Ha benim yaptığım bir şey niye siliyor yani? Hani bunu bir oturup konuşmamız lazım. Niye benim şeyim silinse ki yani? Ben onu yapmışım yani. Ya, burada ne gibi bir sakınca gördü? Hani neye göre, kime göre?
Silsin Müge Hanım.
Ama tabii hayatımı sildim, beni çok kıskanıyormuşsun deyip ağzına şey verir. O da senin hayatımı ayaklarının altına sererim falan diyor. Biz de dövüşürüz anca işte. Niye sildin, niye silmedin diye. Ben zaten öyle video çekmem de yani. Şimdi ne işim gücüm video yani. Videoyla ne işim var da yani.
Ama ben sildim onun telefonundan.
Tabii.
Siz
Elime
Allah.
birbirinizinkileri
verdi telefonunu.
İçi almadı
siliyorsunuz işte, iyi.
İçerken
bizimkinleri gördü ya ondan içi
Biraz önce silmedim dedim.
bütün videolarını sildim.
almadı.
Boş ver.
Almadı için.
Seninle ilgili videolarını, fotoğraflarını zerre kadar tenezzül edip de silmedim.
İçin aldı. Var. Çok fotoğraflarımız var. Çocuklarımla, kendimle her şey var.
Tenezzül edin.
Daha da istersen daha çok şeyler var gösteririm dedim.
Ama sende kalsın, istemem.
Aldın baktın yüzüne şöyle baktın ki Cemile'yi sil buradan değilse seni bırakırım dedin.
Ulan tenezzül etmiyordun da kocasını niye aldın elinden?
Vallahi silmedim.
Vermiyor cevabını
Demişsin sen o
Billahi
karı ya.
Tamam bir sus.
örnekler hani sen de biliyorsun.
Bekle.
Sende o takvimler var çünkü. Sen öyle bir kadınsın.
Röportajı koyayım.
Kıskançlığından ölüyorsun, geberiyordun onları öyle gördükçe.
Ha, onu da var. Ha. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.